Merhaba arkadaşlar, videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kardeşim Yusuf'la birlikte Barbie evimizde oynayacağız. Bugün küçük bebeğim Elif'in doğum günü. Bütün akrabaları ona hediyeler aldı, sürprizler yaptı.
Evet.
Şimdi de oyunumuza başlıyoruz. Şimdi Elif odasında oyun oynuyor ama doğum gününden maalesef haberi olmuyor. Ve ona çok güzel bir sürpriz yapıyorlar ve Elif de çok mutlu oluyor. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Bugün kızımın doğum günü. Siz de biliyorsunuz değil mi? Evet valla benim çocuklarım.
Anne. Anne bir şey mi dedin?
Yok kızım, sen odana git, hadi git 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 git.
Ha tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bakın hediye aldınız değil mi? Aldık aldık, hiç merak etme kardeşim. Aynen.
Elif nerede?
Elif odasında teyzeciğim.
Tamam.
Neyse, siz bütün hediyeleri, sürprizleri hazırladınız değil mi? Hazırladık.
Evet.
Hiç merak etme.
Sürpriz çok da iyi olacak.
Tamam, o zaman Elif'i çağırıyorum. Hazır olun. Pasta, pasta, pasta.
Tamam. Pasta hazır. Pasta hazır, ben bakmıştım.
Pasta hazır. Tamam. Sen tut, tamam mı?
Oyuncaklar nerede?
Sen getir. Ben çağıracağım. Ya da sen şey yap.
Oyuncaklar nerede?
Oyuncakları birazdan getireceğim. Hadi sen Elif'i çağır, kuzenini yani.
Aa. Tamam.
Koş bakalım.
Elif, Elif hadi gel.
Tamam, geliyorum.
Peki.
Hadi. İyi ki doğdun Elif.
<laughs> Yaşasın. Doğum günüm.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Doğum günümü unutmamışsınız.
Mutlu yıllar sana. Üfle bakalım pastanı. Yeah! Alkış.
Yaşasın bu benim.
Çok teşekkür ederim. O zaman şimdi pastayı keselim. Bıçak getirin kızlar.
Ben getiriyorum.
Kızım dur, sen elini kesersin. Şöyle koyayım.
Tamam anne, ama benim doğum günüm bu.
Tamam, hadi gel beraber keselim.
Hop.
Kestik.
Yaşasın alkış.
<laughs> Hop, tamam. Şimdi de tabaklara koyacağız. Hadi gelin bakalım.
Hadi çabuk olun hadi. Hediyeleri nerede benim?
Bak Elif, sana kurabiye de pişirdik. Aa, çok güzel. Evet. Şimdi de onu tabaklara koyacağız. Hadi bakalım. Hop, şöyle koyalım.
Anne sular nerede? Su içeceğim ben.
Al bakalım, bu senin suyun. Hem de çok güzel hediye paketinde.
Çok susamışım.
Elif'cim bak sana çilekli meyve suyu yaptırdık.
Yaşasın. En sevdiğim bu.
Evet. Bak sonra burayı süsledik çok güzel bir şekilde. Elif sana bir tane daha sürprizimiz var.
Oh.
Bahçeye gelir misin?
Nasıl? Peki yani.
Hadi siz de gelin. Tamam.
Hadi. Hop hop hop.
Tata! Oh, bu da ne? Oyuncak kamyonu ne olsun teyzenler hazırlatmış.
Yaşasın. En sevdiğim doğum günü oldu bu.
Tamam.
Oley.
Şimdi oyuncaklarını evde açalım. Hadi gel bakalım.
Yaşasın.
Hadi bakalım.
İlk önce şu paketi açmak istiyorum.
Aç bakalım hepsini.
Tamam. Kamyonu ilk önce bir dökelim.
Ya da dökme sen. Şimdi <gasps> burada bir elbise paketi var. Evet.
Yaşasın. Elbise ben elbise de çok severim. Buraya dökün, buraya.
Zeynep teyzen almış.
Buraya dökün, buraya, buraya.
Ama orada gözükmez ki. Gel bu tarafa dökelim.
Peki.
Hop. Bak bir tane pakette de çanta kaymış.
Yaşasın. Oo, en sevdiğim kıyafet. Yaşasın. Çok seviyorum.
Bak şimdi bu en önemli hediyelerinden biri. Kim almış bunu biliyor musun?
Nedir bu? Ne ki? Sen mi aldın?
Kuzenin. Tahmin et kim? Hangi kuzenin almış?
Hangi kuzenim bilmiyorum ben.
Doğum günü partimiz sona erdi.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.